Değerli kongre üyelerimiz, hepinize önce saygılarımı sunuyorum. Bugünkü tabii en önemli konulardan bir tanesi Ankaraspor'un durumu. Buna hepimiz hem üzülüyoruz hem de burada konuşmalardan dolayı rahatsızlık duyuyoruz. Sayın Melih Başkan, Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı, siyasette ve sporun içinde olan bir kişi. Kendisinden rica ettik içeride. Dedik ki bunu bir uzlaşmayla çözelim. Bugün bir beyaz sayfa açılsın burada. Bu beyaz sayfanın içerisinde de Sayın Melih Gökçek ve Ankaragücü, Ankaraspor tarafları hepsi olsun. Çünkü bu şekilde genel kurulda birbirimize sataşmamız ve birbirimize kavga etmemiz buranın geleneksel olarak uzlaşma yeri olduğunu unutmamızı sağlıyor. Onun için Sayın Başkanımdan ricam var. İçeride de konuştuk. Sayın Başkanımı buraya da davet ediyorum. Uzlaşma içerisinde bugün bizler ellerimizi Ankaraspor'un lehine kaldırarak kendisi de burada bir söz verecek bize. Hep beraber bu işi burada bitirmiş olacağız. Sayın Başkan, sizi buraya bekliyorum. Yok, tamam, sözü ver.
Yok. Hayır.
Sen tamam.
Ben söyleyeyim canım.
Tamam, sen başka konuya girme.
Değerli arkadaşlar, yeni bir başkan, yeni bir federasyona başkan geliyor Mehmet Ali Bey. Tek adayımız olarak ortaya çıkıyor ve Türk sporuna da büyük yarar sağlayacağına kesinlikle yürekten inanıyorum. Böyle bir başkana imkan tanımak lazım. Bunu da kabul ediyorum. Beni en fazla üzen husus biraz önce Yunus Egemenoğlu burada sizleri sizin paranızı almakla tehdit etmek suretiyle oylarınızı almaya çalıştı. Ondan dolayı kınıyorum. Yunus Bey'den de bir şey rica ediyorum. Yalan söylediği için burada yönetimden istifa etsin. Aday olmasın, benim de ricam bu. Ben Mehmet Ali Aydınlar'a vermiş olduğum sözü tutacağım inşallah. Bu kadar.
Teşekkür ederim.